Herkes merakla iPhone S E'nin yeni nesil versiyonunu beklerken Apple hepimize gol attı ve iPhone on altı E'yi tanıttı. Şu anda elimde gördüğünüz iPhone on altı E Apple'ın sıfır olup en ucuz telefonu sınıfında. Fiyatını konuşacağız. Evet, biraz bir tık daha böyle düşük olsa güzel olurmuş. Fakat on altı E şu anda elimde. Çok merak edilen bir telefon. Fiyatı yüksek geldi insanlara fakat bence o yükseklik fazla şey etkilemeyecek. Çok satacağını düşündüğüm bir telefon. Çünkü dop dolu özelliklerle gelmiş. Gelecek vadeden altı yedi yıl boyunca kesintisiz güncelleme alabilecek. Action button'ından tutun, yani eylem butonundan tutun. Bütün özellikleri var. İçerisinde en son çip ile birlikte geliyor. Bunların hepsini zaten değineceğiz. Fakat öncesinde muameleden kutu açacağız. Çünkü ben şöyle göstereyim. Instagram hesabım için bu videoyu yapmıştım. Instagram'da bu kutuyu açtık. Şimdi böyle kutu açıyor gibi yapacağız. Ama ben sizlere kutu detaylarını göstererek başlayayım. Burada kabartmalı on altı E'mizin resmi var. Bildiğiniz tipik iPhone kutusu. Artık bütün kutular ince geliyor ve içerisinde adaptör olmuyor biliyorsunuz. Şöyle açalım. Renk de güzelmiş bu arada aga. Yemin ederim. Yakışmış. Evet, iPhone on altı E'nin siyah ve beyaz modelleri mevcut. Bununla birlikte depolama kapasitesi de yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on ikilik kapasiteyle birlikte satın alabilirsiniz. Büyüklük olarak da tam olmuş. Yani şöyle söyleyeyim. Ben telefonu fazla kullanmıyorum. İkinci, üçüncü kameraya ihtiyacım yok. Ama telefonum hızlı olsun. Telefonum takılmasın. Telefonumda depolama problemi yaşamayayım. Nereden bileyim? Gelecek teknolojileri de ufak ufak da olsa yapay zekaları kullanayım diyorsan aradığın telefon budur. Evet. Şöyle kaldırıyoruz. İçerisinden bir adet gördüğünüz gibi örgülü Type-C'den Type-C'ye hizmet veren bir kablomuz çıkıyor. bir buçuk metre ya da bir metre civarlarında. Burada da bir sim iğnemiz var ve içerisinden şöyle bir takım kağıtlar çıkıyor. Şu kutuyu bir gönderelim. Şu ön jiletini de açar gibi yapalım. Ana, açmışız bir de telefonu. Gönderelim gitsin. Evet. Telefonun detaylarına baktığımız zaman alüminyum bir kasası var. Gördüğünüz üzere. Çok da güzel. Ben çok seviyorum. Hem hafif oluyor. Bu kısımda tek bir ana kameramız var. Yanında flaşımız konumlandırılmış. Burada aksiyon butonumuz, altında ses açma kısmı, sim girişimiz ve burada da bildiğiniz gibi kilit, ekran kilit tuşumuz var. Ben telefonu açtım. Çentikli bir ekranımız var. Şimdi çentikten başlamışken direkt özelliklere girelim istiyorum. altı nokta bir inçlik diagonal tam ekran O L E D bir ekranımız var. Bu ekranımız sekiz yüz nitlik bir parlaklık bizlere sağlıyor. Fakat H D R'da bu parlaklık bin iki yüz nite kadar çıkabiliyor. Bu da gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. A on sekiz çip ile birlikte geliyor. iPhone on altıda da aynı çip var. Bu çip de ne demek oluyor? Bizlere altı yedi yıl çok rahatlıkla e,
Ne diyor bu?
Software update, güncelleme alabileceğimiz ve Apple Intelligence'la, yani Apple'ın çıkabilecek bütün yapay zeka eklentilerini gelecekte de bu cihazda kullanabileceğiniz anlamına geliyor. I P altmış sekiz sertifikasıyla birlikte suya ve toza dayanıklı. Type-C girişinden zaten kablodan bahsetmiştik. Type-C girişiyle telefonu şarj edebiliyorsunuz. yirmi altı saatlik bir video izleme süresi sunmuşlar. Kamera kısmına gelecek olursak arkada bir ana kameramız var. Bu kameramız kırk sekiz megapiksel ve f bir nokta altı diyaframına sahip. Ön kameramız da on iki megapiksel. Bu kameramız f bir nokta dokuz diyaframa sahip. Arka kameramız bir iki x sizlere telefoto yapabiliyor. Bu pikselleri birleştirdiği bir özelliği var biliyorsunuz Apple'ın, onu kullanarak iki x yaparak da telefoto gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. dört K'da otuz altmış videolar çekebiliyorsunuz. Eğer iki yüz kırk F P S videolar çekmek isterseniz de bin seksende çekebiliyorsunuz. Cihazda Face I D var. Apple burada kendi model modemini kullandı ve bununla birlikte de batarya performansını geliştirmiş. Bunlar da test edilip kullanılacak şeyler. Apple kendi çiplerini üretmeye başladı artık. Kendi parçalarını üretmeye başladı. Bundan üç beş sene sonra neler daha üretilecek ben de bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Özellikler de bu şekildeydi. Şimdi aslında bakarsanız hepimizin merak ettiği bu fiyat skalasında alacağımız bir telefondaki ön kamera ve arka kamera testlerini ve görüntülerini sizler de merak ediyorsunuzdur. Ben de merak ediyorum ve ilk testi beraber yapacağız. Şimdi dışarı çıkacağım. Şu anda saat akşam. Dışarı çıkacağız, bir gece testlerini yapacağız, gündüz testlerini yapacağız. Bir fotoğraf çekelim. Bakalım nasıl fotoğraflar çekiyoruz, nasıl video kayıtları alıyoruz. Birlikte bunları göreceğiz. Hadi şu arkadaşı bir kamera testini yapalım. Evet, bu ana kameramız dört K'da otuzdaydık herhalde, bakayım. Evet. dört K'da otuzdayız. Bir sokak lambası var. Sokak lambası bana vuruyor ve siz beni bu şekilde görüyorsunuz ve böyle duyuyorsunuz. İnşallah mikrofonu kapatmıyorumdur. Şöyle sokak lambası. Şöyle bir döneyim. Ters ışık falan filan. İlerliyorum. Şimdi hemen bir ön kameraya geçeyim. Evet. Abi ön kameralar neden böyle ya? Biraz daha iyi olmalı. Bu ön kameramız. Giriyorum. Yok yok bak, görüyor musun noise'leri şuradaki? Bunlar düzelecek ya. Yapay zeka bunları işleyecek. Piksel piksel bir şeyler yapacak. Olmalı bence. Yani ön kamera düşük ışıkta tabii ki de rezalet abi. Hani e, ışığın olduğu yerde bile bazen çok kötü çekiyor. Bak karşıdan sokak lambası geliyor. Bu on altı E'nin ön kamerası. Şimdi arkaya geçiyorum. Evet, şimdi tekrardan arkaya geçtim. Şu anda arka kameradayız. Yürüyorum. Şeyi alacağım. iki x'i alıyorum. Şu iki x şöyle. Böyle. iki x gece performansımız. Hadi şimdi biraz fotoğraf çekelim.
Bak şimdi gece performansını sonlandırmadan, tamam mı? Apartmana gireceğim. Apartmanın ışığınla her şey nasıl değişiyor? Şimdi kendime çeviriyorum. Bir dakika. Kendime çevirdim. Geldim. Bir gireceğim. Güneş doğacak her şeyimize. Bak. Değişti mi acaba? Apartman ışığı. Evet. Hoppa, şöyle ceketimi falan düzelteyim. Ön kamera gündüz testi. Almanya'da hava her zamanki gibi bet. Böyle. Ne güneş var ne mavilik var. Psikolojimiz bozuluyor yemin ederim. Ön kamerada yürüyorum, böyle sallantıyı görüyorum. Ee, stabilizasyon testi de yapmış olalım. Ön kamerada ve beni bu şekilde görüyorsunuz. Ve duyuyorsunuz. Nedir abi düşünceleriniz? Güzel. Görüntü çok iyi. iPhone altı Pro Max ile aynı bence. Yani zaten aynı kameralar, aynı sensörleri kullanıyorlar. Benim araba nerede? Ha, orada. Arabaya kadar şu kamera testlerini yapalım. Şimdi arka kameraya geçelim. Evet, arka kameramız bu. Şimdi bunda yürüyelim. Telefonu çevireceğim kendime. Tamam mı? Çevirdikten sonra böyle yürüyeceğim. Tamam mı? Küçük bir koşma testi yapacağız. Sabitlemesine bakalım. Nasıl sabitliyor? Siz görüyorsunuz, ben görmüyorum. Ultra geniş kamera olmadığı için şimdi çevirmem lazım şu şekilde. Beni böyle duyuyorsunuz ana kameradan. Bakın bu. Şimdi iki x'e geçiyorum. iki x'imiz bu. Görüntüler böyle. Benim arabaya gelelim, detaylara bakalım. Baksana, vurdular benim arabaya. Farım kırıldı. Şimdi iki x'te bak detaylar bu. Birde de bu. Şöyle. Bu da bir detaylar, tozlar, pislikler. Bir yıka arabanı be kardeşim. Böyle. Budur. Biraz kendime çevireyim. Şimdi fotoğraf çekelim, bir de fotoğraf performansına bakalım.
Evet, ben zaten güzel fotoğraflar ve videolar çekeceğini biliyordum. Siz de biliyor olabilirsiniz. Çünkü iPhone'un kamerası güzel abi. Sensör bazlı optik sabitlemesiyle birlikte kameranın vermiş olduğu performans güzel. Renkler, tonlar, kontrast mükemmel. Her şey çok güzel. Şimdi burada konuşmamız gereken altı nokta bir de bu arada güzel. Bakın burada benim on altı Pro Max'im var. Şöyle yan yana getirdiğim zaman görüyorsunuz. Günlük kullanımlar için videonun başında da söylemiştim. Ya benim üç kameraya ihtiyacım yok. Ben niye ultra geniş? Neden telefoto kamera kullanayım? İşte vesaire gibi tüketiciyseniz evet, kesinlikle bu telefon. Kasmaz, donmaz, istediğini yükle. Instagram'da, TikTok'ta, orada burada istediğin kadar gezin. Yani hiç düşünmeyin. İstediğiniz yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabaytlıkları satın alarak depolama sorunu yaşamazsınız. Ben cihazı genel hatlarıyla beğendim. Burada tartışabilecek tek kısmı fiyatı olabilir. Çünkü iPhone on altı ile aralarında bir on on iki bin liralık bir fiyat var. Şimdi sesleri duyar gibiyim. Kulağıma çınlar gibi yani. Ya on bin lira fark ya da yedi sekiz bin lira fark verir. Düz on altısını alırım. Bir kameram daha olur falan gibi. Ama dediğim gibi iPhone S E'de her zaman çok farklı bir tüketiciye hitap etmişti. Daha küçük, daha böyle base, tek kameralı, fazla telefonla aşırı neşir olmayan tüketicisine ve çok da satan telefonlar olmuştu. Bence E serisi de artık on yedide de bunu göreceğiz. Çünkü iPhone on yedi E göreceğiz diye düşünüyorum. E serisinde de bu, e, tüketicileri yakalayacağını düşünüyorum. Sizlerin düşünce ve fikirlerini açıklama kısmını bekliyorum. Videonun başında da söyledim, sonunda da söylüyorum. Evet, fiyat olarak biraz daha düşük olsa iyi olurmuş. Başka tartışacak bir yerini bulamadım. Performans testlerini yapmak lazım. Onun için de zamana ihtiyacım var. Telefon bugün elime geldi. Sizlere bu videoda ilk izlenimim, ilk kutu açılışım ve kamera testlerini yapmak istedim. Beni buraya kadar izlediysen var ya, çok çok teşekkür ederim. Abone değilsen abone olmayı kanala unutma. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Ürün linkini aşağıya bırakıyorum. Ucuz şekilde, uygun fiyatlı görebileceğin ve güvenli bir şekilde satın alabileceğin linki oraya bıraktım. Hadi ben kaçar. Bay bay. Birazcık bu arkadaşla takılacağım. Yorumlarda buluşalım.